Şanzıman yağı, triger seti, yağ, motor kulağı. 125 bin kilometre bakımlar yapılmış. Evet, güzel bakımlar yapılmış. Mesela şunlar birer artı. Bir kere bu motor öyle çok büyük problemleri olan bir motor değil. 3 silindirli GM motoru. Tamam. Fakat GM motoru bu 3 silindirli olmasından mütevellit çok gürültülü ve çok titreşimli çalışıyor. Bu bir. Tamam. Bayağı traktör gibi çalışan bir motor. İkincisi, çok nadir bir motor olduğu için parçasını bulmak çok zor. Bu arabaya ve bu motor, yani bu Astra K'lara 1.5D ile sahip olan birkaç tane kullanıcımız bir parça sipariş edip 3 ay 4 ay beklemek durumunda kaldığı durumlar olmuş. Bu iki. Bildiğim kadarıyla zincir bunlarda aynı 1.6 CDTi'lerde olduğu gibi motorun arkasında. O yüzden zincir değişimi epey masraflı. Bu 3. Esas büyük problem şanzıman. Bu ZF9EP arkadaşlar. Bu motorda, yani bu arabada ZF9EP var ve ZF9EP ZF'in ürettiği son zamanlardaki en kötü şanzımanlardan bir tanesi. Genel olarak yani bu otomobili ben tavsiye etmiyorum. Sözün özü o.